Abicim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok güzel bir ödül, neler söyleyeceksin abi?
Evet, vallahi çok mutlu oldum tabii, çok gurur duydum. Kültür Üniversitesi zaten bir üniversiteden, bir eğitim kurumundan böyle bir ödül almak her zaman yeri çok ayrı. Ve anlamlı bir gece düzenlemişler. Gerçekten hani konuşmamda da biraz ifade etmeye çalıştım. Ee, dikkat çekilmesi gereken, konuşulması gereken, daha çok görünmesi gereken bir konuyu böyle güzel bir geceyle gündeme getirmişler. Ellerine sağlık hepsinin.
Bildiğimiz kadarıyla Kültür Üniversitesi mezunu muydunuz yoksa yanlış mı hatırlıyorum?
Yok, doğru. Kültür Üniversitesi'nde sanat yönetimi okumuştum. Benim için de nostaljik oldu tabii. Çok uzun yıllar sonra buraya gelmiş olmak. Pırıl pırıl gençler, çakır çakır gözler.
Nasıl bir duygu abi böyle gençlerin üniversitelerin elinden bir ödül almak ya da bu, bu ödüle layık görülmek?
Valla biraz daha farklı galiba. Çünkü ya buradaki, nasıl diyeyim, samimiyet her yerde samimiyet ama burada daha böyle içten bir hesapsız ve tam olarak gördüğüne, inandığına ödül vermeye gayret eden ve oylama usulü falan yapılan bir durum var. Ödülün her türlüsü tabii ki iyidir ama hani yine gençlerden, üniversite öğrencilerinden geliyor olması da ayrı bir gurur verici tabii.
Peki abi biraz da sana döneyim. Sen neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat senin için?
İyi, iyi gidiyor valla. İşte görüştüğümüz yine işler var her <laughs> zaman olduğu gibi.
Evet.
İçime sinen bir senaryo olmadı uzun zamandır. Okuyorum ama değerlendiriyorum. İnşallah yakın zamanda tekrar bir araya geleceğiz seyircimizle de.
İşler dijital platforma mı olacak yoksa normal yine T V?
Yani bu <laughs> günümüz şartlarında televizyon işleri biraz sıkıntıya girdi gibi görüyorum. Hem her zamanki konu aslında, yani hem çok uzun, dolayısıyla senarist ayrı yoruluyor, ekip ayrı yoruluyor, nitelikli bir şey çıkması giderek zorlaşıyor. Onu da anlıyorum. Onun da bir yapılış şekli var, icra ediliş şekli var. Aslında mecrası benim adıma çok önemli değil. İnandığımız, hissettiğimiz, hikayesine inandığımız, karakterine inandığımız işlerle geri geleceğim.
Peki abicim hayırlısı olsun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.